Senden adam olmaz.
Ama baba neden öyle diyorsun ki?
Vakti gelir ya anlarız.
Ben okuldan atıldım, haberin olsun baba.
Sen adam olmazsın. Evet, sen adam olmazsın.
Öyle mi? Ben adam olmam ha? Bugün şimdi bu kapıdan çıkıp gidiyorum ama bu sözlerini sana hatırlatacağım baba. Derhal korumamı çağırın bana.
Buyurun Vali Bey.
Muradiye köyündeki Hacı Saad'ı getirin bana.
Efendim biz onu tanımıyoruz. Eğer gelmezse ne yapalım?
Eğer gelmezse onu buraya sürükleye sürükleye getirin.
Hacı Sadık burada mıdır?
Evet evladım, buyurun benim.
Seni Vali Bey çağırıyor. Derhal bizimle geleceksin.
Vali Hakan mı? Ölürüm de gelmem ben onun yanına.
Bu bir emirdir hacı amca. Kendisi validir. Geleceksin diyorsa geleceksin.
Ben gelmem diyorsam gelmem evlat.
Hey ki koca babacığım, bana her zaman derdin sen adam olamazsın diye. Bak okudum, koskoca vali oldum. Yanıldım baba, yanıldın.
Ey evlat, ben sana vali olamazsın demedim ki. Adam olamazsın dedim, adam. Eğer gerçekten adam olsaydın babanı buraya yerde sürüyerek getirtmek yerine sürünerek babanın ayaklarına giderdin.